G20 ülkelerinin maliye bakanları bu hafta sonu Meksika'da bir araya geliyor. Toplantıların ağırlıklı gündem maddesi Avrupa Birliği'nin içinde olduğu borç krizi ve krizin çözümü için atılacak adımlar. Euro bölgesi ülkeleri Uluslararası Para Fonu IMF'nin Avrupa Kurtarma Fonlarına daha fazla katkıda bulunmasını istiyor. Ancak Avrupa Birliği'nin 500 milyar euro kaynakla kuracağı Avrupa İstikrar Mekanizması'nı yeterli bulmayan ülkeler, kendi katkılarını artırmadan önce Avrupa'nın bu sorunu çözmekte gerçekten istekli olduğunu görmek istiyorlar. Öte yandan Avrupa'ya yardım etmesi istenen Çin, 2008'deki mali krizde kendisine verilen sözlerin hala tutulmamış olmasına öfkeli.
Avrupalı liderler son zamanlarda Çin'i Avrupa Birliği Kurtarma Fonu'na katkıda bulunmaya ikna etmek için yoğun çaba gösteriyor. Meksika'daki G20 toplantısında da bu çabalarını sürdürecekler. Ancak zorlu bir diplomatik mücadeleyle karşı karşıyalar. Çünkü Pekin yönetimi bir mali krizi önlemek için yaptığı son yardımdan bu yana Avrupa'nın Çin'e yaklaşımından pek memnun değil.
China, Russia,
Çin, Rusya, Brezilya ve Hindistan 2008 mali krizi ardından daha fazla söz hakkı karşılığında IMF fonlarına katkıda bulundu. Ancak verilen bu söz hala tutulmadı. Avrupa ülkeleri koltuklarını bırakmakta oldukça ağır davranmayı tercih ediyor.
let that happen.
Euro bölgesi ülkeleri Yunanistan'daki borç krizinin İtalya ve İspanya gibi ülkelere sıçramasını engellemek için bir güvenlik duvarı, acil durum fonu inşa ediyor. Avrupa Mali İstikrar Fonu'nda şu anda 410 milyar euro kaynak bulunuyor. Temmuz ayından itibaren bu fon 500 milyar euro kaynakla Avrupa İstikrar Mekanizması adı altında kalıcı hale getirilecek. Ancak Avrupa'nın yardım istediği için bu koruma duvarının daha yüksek inşa edilmesini istiyor.
Bu zaman kazanma taktiği. Çin önce kendi başınızın çaresine bakın, biz daha sonra devreye gireriz diyor.
Çin ve Japonya gibi büyük döviz rezervlerine sahip G20 ülkelerinin IMF fonlarına daha fazla katkıda bulunması konusundaki baskı bu hafta sonu Meksika'da bir araya gelecek olan G20 Maliye Bakanları toplantısında da sürecek. Ancak bu ülkeler yapacakları katkının nasıl kullanıldığı konusunda da daha fazla söz hakkı talep edecek.
Well, certainly the countries that have large surpluses are going to be asked to perhaps pony up a little bit of money for some more bailout funds.
Parası olan bu ülkelerden kurtarma fonlarına daha fazla katkıda bulunmaları istenecek. Ancak örneğin Çin, IMF'nin yönetiliş biçiminde değişiklikler talep edebilir.
I think they will be reluctant to say that that will be earmarked for particular countries.
Ülkelerin yönetimindeki etkileri yeniden gündeme gelecektir.
I think they might say it's important for building the IMF, building governance.
IMF ilk kurulduğunda yönetim yapısı 1945 yılındaki ülke gelirleri temel alınarak oluşturulmuştu.
Certainly we've had some debates about the appropriate shares for different countries.
Elbette o zamandan bu zamana özellikle Çin için durum kıyaslanmaz şekilde değişti.
The IMF was set up based on income in 1945.
Bu nedenle Çin daha fazla katkıda bulunursa yönetimde de daha büyük bir rol isteyecektir.
Things have changed a little bit since then, particularly for China. So China is going to be providing more funds, will want a stronger governance role.
G20'nin birlik dışındaki üyeleri önce Avrupa'nın sorunu çözmekte istekli olduğunu görmek istiyor. Ancak 500 milyar euro olarak belirlenen Avrupa İstikrar Mekanizması fonunun arttırılması gelecek aydan önce Avrupa Birliği'nin gündeminde olmayacak.